Selamlar. 14 Haziran Cumartesi gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ayımız Oğlak Burcu'nun son derecelerinde güne başlıyoruz. Sabahın erken saatlerinde böyle pozitif haberler, ani güzel gelişmeler olası. Ancak genel itibariyle tam Uranüs-Mars karesinin çok oturduğu bir görünüm. Saat özellikle 11 ile 14 arasında ayımız boşlukta olacaktır. Sonrasında Kova burcuna geçiyor. Oldukça manipülatif sert etkiler başlıyor. Yer hareketliliğine çok açık. Özellikle denizlerde olabilecek volkanik hareketliliklere, denizlerle ilgili, hava ile ilgili saldırılara maalesef açık bir gün. Özellikle hava saldırısı, gaz saldırısı gibi durumlara açık bir gün cumartesi günü. Zaten bahsetmiştim en sıkıntılı günlerden diye. Ay Plüto ile de kavuşum yapacak. Burada gerçekten ne olacağı belli olmayan, baskının, manipülasyonun çok yoğun olduğu, duygusal olarak da kendi karanlığımızla yüzleştiğimiz, bireysel hayatlarımızda da gerçekten sabrın olmadığı, hiç kendimizden beklemediğimiz, kimsenin bizden beklemediği hareketler yapabileceğimiz bir gün olduğu için özellikle cumartesi pazar özelinde oldukça sakin olabilmenin, aklı selim olabilmenin çok kıymetli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hava olayları zaten yaşanıyor. Maalesef ülkeler arası saldırı, çünkü Mars Aslan Burcu'nda yöneticilerin, iktidar sahiplerinin kontrol dışı, etik olmayan saldırılarını anlatır. Maalesef savaş enerjisi veriyor arkadaşlar. Lütfen bireysel hayatlarımızda kontrollü olalım. Dünya genelinde de tüm insanlık için umarım hayırlı ve kolay bir şekilde geçsin diyorum. Dikkat edilmesi gerekiyor tabii ki bu günleri. Çok önceden söylemiştik. Nasıl yumuşatıp söylemeye çalışıyorum. Nasıl söylenir de tam bilemiyorum. Bugünün bir güzelliği Merkür ile Venüs arasında olumlu açı var. İnşallah bunu sevgi dilini kullanarak, merhametli davranarak ve de yardımsever olarak değerlendirelim ki öfkemizi bastırabilelim diyorum. Umarım güzel ve kolay bir şekilde geçsin. Özellikle akşam saatlerinde strese bağlı tansiyon problemleri, damar hastalıklarına dikkat etmekte fayda var. Hepimiz için güzel bir gün olsun. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Hepsi için teşekkür ediyorum. Beğeni, paylaşım, yorum ve takipleriniz benim için çok değerli. İyi akşamlar.